CSK Yapı'nın sunduğu Gecenin Rengi programı devam ediyor.
Ardını yaslamış Eber gölüne, Türkmen yatağıdır emir dağlarım. Topak evler kuruludur bağrında, Türkmen otağıdır emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde garip garip ağlarım, anam ağlar. Türkmen yatağıdır emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde garip garip ağlarım, anam ağlar. Kuytulu aleyciğin önünde, dan adamı topak evin yanında.
Tulum bastı her güzelin alnında. Güzel yatağıdır emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde garip garip ağlarım, anam ağlar. Güzel diyardır emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde garip garip ağlarım, anam ağlar. Çıra yoldan yelli bele gidilir, cacıklar kazılır dürüm edilir. Kuzular seçilir koyun güdülür. Benim mezarımsın emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde simsiyim ağlarım, anam ağlar. Benim mezarımsın emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde simsiyim ağlarım, anam ağlar. Fakı der ki sen de doğdun büyüdün, bahar geldi yaylasına yürüdüm. Gurbet elde seni Düşte görürdüm. Benim mezarımsın emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde garip kaldım, ağlarım, anam ağlar. Benim mezarımsın emir dağlarım, dağlarım, dağlarım. Gurbet elde garip garip ağlarım, anam ağlarım.
Hasan Mustafa'm, Batuhan göndermiş oğlum. Mevlüt abiye kucaklar dolusu Mevlüt Taşpınar'a selamlar sevgiler demiş. O da seni çok seviyor, onu da belirtelim.
Bizden de selamlar olsun.
Şuhut'tan çok fazla takipçim var. Mustafa abime de selamlar demiş. Bizlere de teşekkür ediyoruz.
Bizden de sevgiler, selamlar.
Ali abim Fransa'dan bizlere ulaşmaya çalışıyor ama o kadar yoğun telefon trafiği var ki Ali abi. Reklamlardan sonra inşallah sana ulaşacağız. Çünkü Ali abim bizi arıyormuş, ulaşamıyormuş. Onu da belirtelim. Aslında ben Ali abiyi canlı bağlantıya aldıktan sonra açıklamak istiyordum ama izleyicilerimize. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde şehit ailemize Ali Dal bir daire bağışlamıştı. Ve ben bunu her programda da bundan sonra söyleyeceğim değerli izleyicilerimiz. Belki hani bazı izleyicilerimiz ya her hafta Hamza Bey bunu söylemek zorunda mısınız diyebilirler. Evet efendim, söylemek zorundayız. Bunu da buradan belirtelim. Gerçekten çok güzel örnek bir davranış oldu. Yine yarın bütün haber kanallarında, haber bültenlerinde bugün yaklaşık 3 saat önce yine internet sitelerine bütün gazete manşetlerine düştü. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Geçtiğimiz günlerde Ali abimizin vermiş olduğu daire örnek oldu. Ordu'da şu anda bugün Sayın Ordu Valimiz İrfan Balkanlıoğlu ile görüştük akşam üzere, akşam ezanına doğru. Adeta bir kampanya başlamış. 9 dönüm, 15 dönüm fındık bahçesini bağışlayanlar, şehit ailelerine, yine Ankara'dan en gözde yerlerinden daire bağışlayanlar, tabii oradaki şehit ailemize değil, diğer şehit ailelerimize, gazilerimize yine bu örnek bir davranış olmuş.
Aynen.
Onu da buradan belirtelim. 2000 adet Ordu, Giresun ve Samsun'daki bütün ilkokullara ihtiyaç sahibi öğrencilerimize kışlık bot, gocuk, işte ayakkabı, mont, buna benzer şeyler verilmiş. Bugün Sayın Valimiz akşam üzeri kendisiyle görüştük. Gerçekten örnek bir davranış oldu. Ali abi küçük bir kıvılcım ateşledi. İşte Türk örf ve adeti, birlik beraberliği bu olsa gerek değerli izleyicilerimiz.
İlerleyen dakikalarda Sayın İsmail Kumartaşlı'yı da canlı telefon bağlantısını alacağız. Arkadaşlar eğer hazırlayabilirsek arkadaşlarımıza rica ediyorum. Diğer telefonumuzdan İsmail abiye ulaşalım. Çünkü örnek davranış bugün itibariyle Türkiye'ye gündemine tekrar bugün akşam işte 3 saat önce internet sitelerine düşmeye başladı. Bütün ulusal medyada şu anda Ali abinin yapmış olduğu davranışın artık meyveleri toplanmaya başladı. Gerçekten bizim örf adetimiz bu olsa gerek. Evet. Biz ufacık bir kıvılcımı buradan bu programda ateşledik ve bunu da buradan ben belirtmekte yarar görüyorum. Şubat ayının 10'unda 10 Şubat'ta Sayın Ali Dal, kardeşi Ahmet Dal, Şehit ve Gazi Aileler Başkanımız Sayın İsmail Kumartaşlı ve ben Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın konuğu olarak Ankara'ya gideceğiz. Bunu da buradan belirtelim. Gerçekten çok güzel. Bugün de görüşmeleri yapıldı Ali abimle biz de. Aslında bu önümüzdeki günlerde olacaktı ama Ali abim gecikmesinden dolayı böyle bir tarihe alındı. Güzel bir program olacak inşallah. Ufacık bir kıvılcımı Afyon'dan ateşlemenin mutluluğunu yaşıyoruz değerli izleyicilerimiz. Umarım bu örnek davranış tüm Türkiye'ye yayılır ve yayılmaya başladı. Afyonkarahisar'dan başlayan bir hareketle bir abimizin o dairesini bağışlamasıyla ilgili çok güzel bir organizasyon oldu ve ben bu programın başlangıcında da söylemiştim. Bu örnek davranış daha büyüyecek, daha da büyüyecek. Çünkü biz cumartesi akşamı Allah nasip ederse değerli izleyicilerimiz, haber müdürümüz Yasin Köksal, ben İsmail Kumartaşlı Belçika'ya gidiyoruz. Biliyorsun diğer programlarımızda da söyledik. Yaklaşık bir 85 adet Türkiye genelindeki gazi ve şehit ailelerine verilmek üzere engelli araçları gelecek akülü. Kanal 3, Afyonkarahisar Belediyesi ve Afyon Gazi Şehitler Dernek Başkanımızın organizasyonuyla beraber bu araçlarımızı inşallah dağıtacağız. Arkadaşlar telefonumuz mu var? Kimde? Kim arkadaşlar? Ali Akyol. Tamam. Alo. Alo.
Alo.
Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar Hamza Bey.
Selamlar, sevgiler efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Böyle bir güzel organizasyonu yaptığınız için, yörelerimizi, törelerimizi bir şekilde tanıtmaya çalıştığınız için size ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim efendim. Buyurun.
Mustafa Bey'le bir görüşme yapabilir miyim?
Tabii buyurun efendim.
Tamam efendim, teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mustafa Bey.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Allah razı olsun. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz de Dere Karabağ'da Ömer Çelik'in sünnet düğününe karşılaşmıştık. Hatırladınız mı? Balkonda sohbet etmiştik size.
Evet, evet, evet.
Yalnızca kısa keselim. <laughs> Ali Bey, hatta bekleyen şu anda 14-15 kişi var.
Tamam. Tamam efendim.
Mesajımızı alalım lütfen, mümkünse rica ediyoruz.
Tamam. Tamam. Tamam efendim. Bu sıradaki eserimizi Afyon Emniyet Teşkilatı'na, Bolvadin Emniyet Teşkilatı'na, Dere Karabağ, Orta Karabağ ve Büyük Karabağ'a beni seven bütün dostlarıma gelsin efendim. Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Ramazan Çelik göndermiş. Selamlar. Ben Dere Karabağ Köyü'nden Ramazan Çelik. Mustafa Erden Ankara'nın bağlarına istiyorum demiş. Arkadaşımız zaten devamlı mesaj atıyor. Mehmet Bey'e armağan ediyorlarmış bu parçayı da. Onu da belirtmiş olalım. İbrahim Aslan göndermiş. Gecenin sözü. Çeşmenize desti koydum. Doldu mu? Annen su faturasını bize yolladı. Haberin oldu mu demiş. <laughs> Vallahi olmadı. Şimdi haberimiz oldu İbrahim kardeşim. Buradan gecenin sözünü aslında ilerleyen dakikalarda ben Bay Kaptan'dan almak istiyordum. Ergün Kaptan'dan. Issız gemi miydi arkadaşlar?
Issız gemi.
Issız gemi. İlerleyen dakikalarda gecenin sözünü alacağız. Bir telefon daha hazırlayalım arkadaşlar. Ali abim mesaj göndermiş Facebook'tan. Hamza Bey, telefon ediyoruz ama telefonlara ulaşamıyoruz. Maalesef yine telefon trafiğimiz çok fazla yoğun. Ali abi ben özellikle bunu belirteyim. Biz özellikle seni ilerleyen dakikalarda canlı yayına alacağız. Onu da buradan belirtmiş olalım. Hazırlıyor musunuz arkadaşlar? Hazırlıyorsunuz. Peki tamam. O zaman ben mesajlar okuyayım böyle yavaş yavaş. Davulgalı Emre göndermiş. İyi akşamlar Hamza abi. Ben Türkiye'deki tanıdığım herkese selam söylüyorum. Mustafa abimden tabandan söylemesini istiyorum. Oradaki misafirlerinize Mevlüt Bey'e de Belçika'dan kucaklar dolusu Fransa'dan kucaklar dolusu selamlar sevgiler denilmiş.
Aleykümselam, teşekkürler.
Bizler de teşekkür ediyoruz. İbrahim Demir göndermiş. Selam Hamza abi, ben Deniz'den İbrahim Demir. Mustafa Erden sıradaki parça Çukurcak Köyü'ne gelsin denilmiş. Bizler de teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar demiş. Adem Altındağ göndermiş. Hamza Bey iyi akşamlar. Eskişehir'den yazıyorum. Aslan Mustafa'ma kucak dolusu selamlar, sevgiler denilmiş.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Bizden de selam olsun.
Gazi abim göndermiş. Dinar'dan Gazi Yılmaz. Selam kardeşim, kolay gelsin canım Hamza kardeşim demiş. Oradaki arkadaşlara başarılar demiş. Bizler de teşekkür. Efendim 2 hafta sonra tarihi tabii buradan belirteceğiz. Yine çarşamba günü olacak. Gecenin rengi artık stüdyoda olmayacak. Bunu da buradan belirtelim. Önümüzdeki günlerde tabii ki stüdyoda da olacak hava şartlarına göre. Dinar, Emirdağ, Şuhut, Bolvedin, Çay. Stüdyomuz oraya gidecek. Canlı yayın yapacağız. Gecenin rengini konuklarla beraber yapacağız. Bunu da buradan belirtelim. Yani ya artık düğün salonunda yapacağız veya konferans salonunda ama önümüzdeki günlerde Dinar'da yapacağımız programı Park Ala'da olacak. Onu da buradan belirtmiş olalım. Hazırladık mı arkadaşlar? Hazır. Peki. Nereye gidiyoruz? Eskişehir'e. Tamam gidelim. Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamza abi. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ismi göremedim.
Alo. Hoş bulduk Hamza abi.
Nasılsınız efendim?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Tuncay Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Mustafa ile görüşebilir miyim?
Tabii buyurun. Mustafa Bey sizinle. Buyurun efendim.
Buyurun Tuncay kardeşim.
Alo. Mustafa abi iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz programımıza.
Ben koluna takılmış altın bilezik parçasını istiyorum.
Sıradaki eseri diyelim efendim. Çünkü sıradaki eserlere göre arkadaşlarımız hazırlanıp geldiği için programın başlangıcında da söyledim ben ama herhalde kaçırdınız.
Bu parça tamam.
Evet.
Kimlere gelsin?
Bu parça Eskişehir'de oturan Avdan köylülerine, Yıldırım ailesine, özellikle Önder Sokak olma şartıyla ve müzisyen arkadaşım Mehmet Delik için gelsin.
Hı hı. Hı hı.
Gelsin.
Ve tüm sevdiklerime gelsin.
Görüşmek üzere efendim. Kucaklar dolusu
İyi akşamlar,
Allah razı olsun.
selamlar, sevgiler sunuyoruz.
sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar hemen bir telefon daha hazırlayalım.
Eskişehir'e selamlar.
İzleyicilerimize de ben rica ediyorum mesajları kısa alalım. Çünkü hatta bekleyen o kadar yoğun arkadaşımız var ki onlara da buradan gönüllerini almış olalım. Bahar Akıncı göndermiş. Selam Hamza Bey. Belçika'dan Bahar Akıncı. Mustafa Er'den bir Emirdağ türküsü istiyorum. Tüm aileme gelsin. Emirdağ'da kucaklar dolusu selamlar, sevgiler denilmiş. Bayram Dudu Kılıç göndermiş. Abi benim mesajımı da okusana demiş. Okuyoruz. Gelen mesajları tek tek okuyoruz efendim. Bünyamin Uysal göndermiş. Selam, ben Derebak köyünden Bünyamin Uysal, Mustafa Er'den Lol Lol Loy parçasını Dereköy'e gelsin denilmiş. Tamam, gönderelim. Arkadaşlar hemen telefonumuzu hazırlayalım ama bugün yine herhalde ablam telefonlara bakmakta güçlük çekiyor. Kim bakıyor bugün telefonlara? Hava Hanım mı bakıyor? Hava Hanım da zaten bağlanasıya kadar herhalde bir iki gün geçiyor arkadaşlar. <laughs> Onu da buradan belirtmiş olalım. Haşim Başkan göndermiş. Selam Hamza abi. Arkadaşlar mesajlar bugün internette bir sorunumuz var ama çözemedim. Selam Hamza abi. Mevlüt Ağa'dan Ela Gözüm türküsünü istiyorum. Nuri Bey kasabası ve Galeciklilere gelsin denilmiş.
Teşekkürler.
Özellikle senden bu Ela Gözlü olma alalım çünkü Ela Gözlü'me bayağı bir istek var. Onu da buradan belirtmiş olalım.
Tamam abi.
Hikmet Kaynak göndermiş. Selam Dere Karabağ'dan Hikmet Kaynak. Mustafa Er'den Karagız parçasını Ertuğrul Çetinkaya için gelsin denilmiş. Teşekkürler ediyoruz.
Olsun.
Serpil Yaren Altun göndermiş. İyi yayınlar Hamza abi. Mustafa abiye selamlar denilmiş.
Aleykümselam.
Aleykümselam efendim. Ne edip durum? Selamünaleyküm Hamza Bey. Hepinize iyi akşamlar. Hollanda'dan hepinize selamlar. Mustafa Er'den bir Emirdağ türküsü istiyoruz demiş.
Gönderelim.
Dereköy'den İsmail Uzun. Onu da buradan belirtelim arkadaşlar. Serkan Göktepe göndermiş. Selamünaleyküm. Emirdağ'dan Serkan Göktepe. Mustafa Er'den güzel bir türkü istiyorum. Tüm Göktepe ailesine ve Arda Kuaför çalışanlarına gelsin. Başarılar Mustafa Er denilmiş.
Teşekkürler.
Hazırladık mı arkadaşlar? Arkadaşlar Hava ablaya söyleyelim. Biraz daha telefonlara böyle hızlı hareket ederse bağlayasıya kadar herhalde bir iki gün geçiyor. <laughs> Bağladık mı arkadaşlar? Birisi gülüyor ama. Hava Hanım cevap mı veriyor? Abi eğer mümkünse telefonu hazırlasıya kadar İsmail Kumartaşlı'yı da diğer hattan hazırlayalım arkadaşlar. Eğer mümkünse. Hazır mı? Nereye gidiyoruz? Kocaeli. Alo.
Alo.
Efendim Kocaeli'ye selam olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Ramazan Bey.
Sayın Hamza Bey, ben Şuhut'un Anayurt Köyü'nden Ramazan Akpınar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şu anda Kocaeli'de mi duruyoruz yoksa Anayurt'ta mı?
Ben şu anda Kocaeli'deyim. Aynı zamanda Dilovası iskelesinde bir iş yerinde çalışmaktayım. Şu anda Kanal 3 TV'mizi izliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sıradaki eseri kimlere gönderelim Ramazan abi?
Sayın
Kısa ve öz olarak.
tüm Şuhut'un Anayurt Köylü halkına, Şuhutlularımıza, saygıdeğer arkadaşlarımızın tümüne, İzmir'deki dostlarımıza, Karabük'teki dost arkadaşlarımıza saygıyla, sevgiyle bu sıradaki parçayı izlesin.
Tamam. Tüm set gönderelim. Kucaklar dolusu Kocaeli'ye selamlar efendim. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun. Bugün değerli izleyicilerimiz ben Isparta Senirkent'teydim akşam üzeri. Buradan Isparta Senirkent Belediye Başkanımız Erol Bey'e, Muhasebe Müdürümüz Hikmet Bey'e, elektrikçimiz Ali abiye de buradan kucaklar dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Yaklaşık bir 5 ay içerisinde de Senirkent'te çok çok ciddi değişiklikler olmuş. Buradan Erol Başkanımı da kutluyorum. İlerleyen dakikalarda inşallah Senirkent'ten ötürü oradaki yapılan çalışmalardan ilgili bilgileri de sizlere aktaracağız. Müzik mi yapalım? Bir daha mı alo var? Nereye gidiyoruz arkadaşlar? İsmail Kumartaşlı. Tamam peki. Alo.
Alo.
İsmail abi hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Hayırlı yayınlar.
Böyle bir eğlence müzik programında seni de devam böyle konuk ediyoruz. Telefonları alıyoruz.
Evet.
İzleyicilerimizden de özür diliyoruz. Ama hayatın bir gerçeği olsa gerek. Acılarımızla, tatlılarımızla hayatı yaşamak.
Doğru.
İsmail abi.
Doğru. Doğru. Biz geçenki programlarımızda söylemiştik ya, şehidimiz oluyor. Maalesef tören yapıldıktan sonra insanlar normal hayat akışında yaşamlarına devam ediyor.
Evet.
İşte sizin gibi güzel insanlar şehitlerimizi, şehit ailelerimizi yalnız olmadıklarını, unutulmadıklarını devamlı dile getirerek, hatırlatarak hem de her tarz programda böyle bizleri onur ettiğiniz için ben size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de yan arkadaşlarınıza, kanalınıza teşekkür ediyorum.
Her zaman. Şimdi İsmail abi lafını balla kesiyorum.
Sizi...
Hani bazı izleyicilerimiz şunu diyebilir. Her hafta Hamza Bey bunu belirtmek zorunda mısınız? Evet, bunu belirtmek zorundayız.
Tabii.
Çünkü neden? Onun nedeni de istersen sen söyle. Bu şehitlerimizle ilgili bir kıvılcım başladı. Ve bugün gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Akşam üzeri Sayın Valimiz İrfan Balkanlıoğlu'yla siz de görüştünüz, ben de görüştüm.
Evet. Evet.
Ordu'da ilkokul öğrencilerimiz de tabii bu Afyon'da da yapıyor şu anda iş adamlarımız, Ticaret Odası Başkanımız Sayın Hüsnü Serteser'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Onlar da başlattılar örnek bir davranış. Tüm okullara buradan hani aslında bu ne söylesek ne derece doğrudur ne derece yanlıştır ama bunu söylemekte ben yarar görüyorum. Çünkü örnek bir davranış. İşte ne bileyim o onu görerek yapıyor, öbürü onu görerek yapıyor. Biz de bir nebze olsun ihtiyaç sahibi ailelerimize, şehit ailelerimize, gazilerimize veya ne bileyim fakir ailelerimize bir nebze olsun köprü oluyoruz. Bunu da buradan sizlerin aracılığıyla İsmail abi belirtmiş olalım.
Evet. Dediğimiz gibi aslında olay işin maddiyatı değil. Biz günümüz hep şehit anneleri, şehit babaları, gazilerle iç içe geçiyor derneğimizde. Ve burada benim gözlemlediğim ve gördüğüm şu. Şehit annem, babam veya gazim hiçbir şekilde insanlarımızdan, devletimizden maddi bir şey istemiyor. Hatırlanmak, anılmak onlar için yeterli oluyor. Ama işte bunu da Ali Dal küçük bir kıvılcımla sizin söylediğiniz şekilde başlattı. Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Biz daha önce de söylemiştik ya, Ali Dal öyle bir Türkiye'de akım başlattı ki yaptığı o küçücük bir hareketle zengine ayrı bir mesaj verdi. Fakire ayrı bir mesaj verdi. Siyasilerimize, devlet büyüklerimize ayrı bir mesaj verdi. Ve en önemlisi de bu terör örgütü yandaşlarına ve taraftarlarına öyle bir cevap verdi ki kalkar geliriz Fransa'dan, biz Türk'üz, memleketimizdeki bir şehit ailesine sahip çıkarız dedi. Ve bunda bizim duyarlı Türkiye halkı, Türk vatandaşları bunu gördüler. İşte sizin de bahsettiğiniz gibi Ordu'da bir kampanya tufanı başladı. Aynı zamanda biz bunu Afyonkarahisar'da da yaşıyoruz. Bir abimiz geldi, dedi ki her ay 10 kişiyi şehit ailesi veya gazi kim olursa olsun veya öğrenci çocuğu, ben onları yemek restoranında yedireceğim dedi. Bir arkadaşımız geldi, bayan kuaförüyüm dedi. Şehitlerimizin çocuklarını, düğünleri, gazilerimiz ne olursa ben bedava yapmaya hazırım dedi. Sizin söylediğiniz gibi Ticaret Sanayi Odası tarafından 60 tane şehit ve gazi çocuğumuza mont ve bont verildi. Artık biz bunları yaşamaya başladık. Derneğimize insanlar gelmeye başladı. Biz ne yapabiliriz? Bizim de elimizden gelen ne olabilir diye sormaya başladılar. İşte Ali Dal bunu yaptı. Küçücük bir harekette Türkiye genelinde böyle bir akımı başlattı. Siz de söylediğiniz gibi inşallah biz de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşeceğiz. Bu iyi niyetleri de onlara da ileteceğiz. Tabii burada Ali abi büyük bir hareket yaptı ama Ali abiyle bizi buluşturan siz, kanalınız, sizin de emeğiniz çok büyük. Her zaman söylüyoruz.
Şimdi İsmail abi lafını balla kesiyorum. Bizler burada birer vesileyiz. Ama başta bu yayının gerçekleşmesinde kamera arkasında o kadar güçlü bir arkadaşımız var ki başta Yönetim Kurulu Başkanımız Kadir Sayın'a, Yönetim Kurulu üyeleri Sayın Hüsnü Serteser'e, Ömer Aktan'a, Diğer abilerimize, diğer büyüklerimize de gerçekten atlamamak lazım.
Doğru.
Çünkü onların emeği çok fazla. Bu yayının gerçekleşmesinde ve böyle organizasyonda bizi de her zaman 7/24 sağ olsunlar telefonlarımızda arıyorlar. Gerçekten anlamlı bir mesaj verdi Ali Dal. Çünkü bu programla başladı. Ali abi benim programımdan sonra aradı.
Doğru.
Örnek oldu. Bugün İrfan Balkanlıoğlu Sayın Valimizle görüştük. Gerçekten bize söyledi. 9 dönüm fındık bahçesi ve yıllık gelirini ne bileyim işte ihtiyaç sahibi bir şehit ailemize, yani şu andaki orduda yapılan değil başka bir şehit ailesine hibe ettiler. Ona benzer ne bileyim 2000 tane yakın Ankara'dan bot gitmiş. İşte ne bileyim çocuklarımıza montlar gitmiş. Sadece şehit aileleri, gazi aileleri değil, ihtiyaç sahibi olanlar. Bu örnek bir davranış oldu. Bir ufacık bir kıvılcımı buradan ateşledik. Senin de emeğine yüreğine sağlık abi. İlerleyen dakikalarda da Ali abimi alacağız. Şu anda zaten internet sitelerine yine ulusal basına düştü. Yarın bu haber yine gündeme olacak.
Evet.
İnşallah bundan sonra da güzel organizasyonlar olacak. Eline emeğine yüreğine sağlık abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
Şimdi aslında ben böyle şeyleri de göstermek istemiyorum ama arkadaşlar alabilir miyiz Erol kardeşim? İsmail abi de bize nacizane bir gurur tablosu verdi bugün.
Evet.
Aslında ben bunu da yayında göstermek istemiyordum ama arkadaşlar biraz daha böyle yakından alırsak.
Bu sizin için az ama bu da bizim derneğimizin hizmet madalyası.
Hı hı. Hı hı.
Biz de yönetim kurulu olarak bunu size takdim etmeyi uygun gördük.
Hı hı.
Kabul ederseniz. İnşallah siz de bunu evinizin en güzel köşesinde gururla taşırsınız. Bizleri her baktığınızda da bizleri hatırlarsınız.
Abi çok teşekkür ediyorum çünkü hani ben bu aslında böyle şeyleri pek yayında göstermeyi istemiyordum ama gerçekten güzel bir davranış, güzel bir organizasyon yaptığımıza inanıyorum. İlerleyen dakikalarda bu organizasyonla ilgili de bazı mesajlar vereceğim. Sana kucaklar dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum abi. Görüşmek dileğiyle.
Bir mukabil bizlerden de sizlere selamlar.
Sevgiler sen.
Teşekkürler.
Efendim kısa bir reklam, reklamlardan sonra tekrar beraberiz.
Gecenin Rengi programı reklamlardan sonra devam edecek.